De şöyle bir deneyeceğiz. <laughs> Abla. Şey hazır, malzeme hazır.
Evet, hazır hazırladım.
<laughs>
Kendi
Kapağı açman lazım ama biraz
Dur, o hallederim, hallederim ben.
onu onu yapar şimdi. O, o, o pideci
fırın biraz şey.
E, dur sıcak sıcak açma, sıcağı
zaten o bilir. Dur dur.
Ha.
boşalmasın.
Yok, havası bir çıksın fırının.
Bismillah ya Allah ya Bismillah. Biz alacağımız simidimizi kendimiz yapalım, indirim yaparız. <laughs>
Allah Mustafa.
Şöyle bir. Evet.
Pidecilikten simitçiliğe mi geçtin?
Evet evet. Kaç etti? iki, dört, beş, on tane yapalım. iki tur.
on iki yap.
iki tur yapalım dur.
altı altı at.
Bismillah ya Allah ya Bismillah. Gel bakayım, gel bakayım.
Yanmıyor da biraz.
Şöyle biraz şey çıksın. Bak. Hepsi düştü. <laughs> Evet. Geçen de de gördüm çünkü.
Becerdim diyorsun yani.
Çünkü gördüm ben yaparken burada.
Şimdi azıcık böyle sen pide gibi böyle çekiyorsun.
Aa, o düşebilir tek.
Bu azıcık böyle yaptırtırır.
Ha, ha, anladım.
O kibar, kibar olarak, sen pide olarak şey yapıyorsun.
<laughs> Evet. Ben acemi, acemi şoför bu kadar olur. <laughs> O yandan bırakıyorduk evet, doğru, haklısın. Ama biz pide gibi bıraktık.
Fazla inceltme, azıcık kaba kaba olsun.
Ya çok çıtır çıtır olur ama.
Kabarır zaten de.
Çıtır çıtır olur, öyle mi?
Fırını yanıyor mu?
Hem de çok güzel yanıyor.
Yani yani. Çıtır çıtır. Ya da on beş tane mi yapalım? Kendi komşulara da veririz gidelim.
Komşulara da veririz. <laughs>
dört beş. Şehit oldu gibi bir tane. <laughs> Şehitler bizim.
Şehitler bizim.
Yani beş tane de Cambaz abiye verelim.
Nasıl olsa biz yiyeceğiz.
Bir tane öyle. Burada mı yapıyoruz bunu? Biraz fazla döktük galiba ama. Acemi işi bu kadar.
Açtır açtır abi, o şey olmaz. İçeri girince büzülecek nasılsa.
Hanım istemedi de onun için şey yaptım. Yeter bence bu kadar. Ha?
Yeter.
Bismillah. Siz de şu tarafa.
Yani Karagöl'ün başına gelip de
Tamam, şimdi azıcık bir karıştırsak mı fırını? Gerek var mı? O ateş yeter mi? Yeter bence ya. Yeter yeter, çok şey olmasın. Şöyle elimi <laughs> Kaç bakayım bir.
Pideci, pideci bilmesi lazım.
Derecesi. Ha, güzel. Bence yeter ya.
Yok, ateşi güzel şey yap.
Güzel güzel yeter, ateşi yeter. Hı.
Şöyle gelir zaten de.
Şöyle bir beş on dakika bir şey. Şöyle bir elime bir su tutayım ben de, nerede tutayım? Neyse bir şey yıkarız. Şehit var değil mi arada?
var şehit.
<laughs> İkinci sırada bayağı şehit var.
Sabah bir götürdü.
<laughs>
Az götürdü. Sabah bir götürdü.
Ee.
Esnaf sadece şey yapmış herhalde. Ondan sonra tekrar geldi. Yeniden gene yaptı götürdü.
Hmm.
Ne kadar götürdü bilmiyorum.
Biz konuştuk bundan, bayağı bir konuştuk bir ilk geldiğimde. Yine böyle götürmüştü, geri geldi.
Hmm.
Tekrardan yaptı. O zaman tabii evet evet.
Sabah o da esnaf şey yapıyormuş.
Evet.
Yuvarlak değil mi Mustafa şeyi? Bizim fırın gibi.
E, tabii canım şey güzel.
Ama içi çok geniş.
Aha.
Bizimkinden çok geniş.
Geniş geniş güzel yani. Fırın güzel yapılmış.
Çok geniş. Fırını çok güzel yapılmış.
Burada her şey olur fırın.
Fırın yani yapan adam güzel yapmış ama.
Sadece tabanı yanlış yapmış. Taban.